Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız alacaklarınızı, borçlarınızı erken vakitte toplayabilmeniz için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu çalışmayla borcu olan kişiler size kendiliğinden borçlarını getirip teslim edeceklerdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Kısa süre içinde olumlu etkilerini göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eşinizden boşanmak istemiyorsanız boşanma büyüsünü yapabiliriz. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde eşiniz size yakınlık gösterecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.